Hep birbirimizinkini aslında takip edip destek de olabiliriz birbirimize. Hani gruba az yani eğer sizin için de uygunsa ha, Facebook olur.
Tabii ki olur. Facebook grubunda arkadaşlar herkes birbirine sosyal medya hesaplarını verebilir. Birbirinizi takip edebilirsiniz. Harika olur, güzel olur. Zaten Facebook grubundan sonra mezunlar grubuna geçeceksiniz. Orada bir önceki dönemlerle tanışacaksınız. Orada da aynı şekilde yani iş ticaretinize, birbirinize tanışmaya, iç kaynaşmaya devam edebilirsiniz. Yarın burası büyük bir havuz olduğunda binlerce herhangi bir şeyinizi soracaksınız arkadaşlar. Belki içeride ticaret bile yapacaksınız bir sürü yani bakın. Satacaksınız içeride birbirinize. Bir grup oluşuyor yani. Büyük bir grup oluşacak. Herkes sizi bilen, herkes bizim eğitim sistemimizden çıkmış, aynı mantığı bilen, birbirine <clears throat> güvenen, buradaki insanların dürüstlüğünü, iyiliğini, güzelliğini bilen insanlar olacak. İnşallah şey olur. Şimdiden bakalım satın. Yarın bakarsınız sipariş alır bazılarınız. Evet Saime Hanım, siz bir şey diyecektiniz sanki.
Ben şey diyecektim arkadaşlardan özellikle, yani bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz birbirimizden.
Aynen.
Yani herkes böyle bir şey hazırlarsa 1-2 dakikalık bizim için zenginlik olacak diyecektim.
Aynen. İyi olur arkadaş.
Yani mesela size satış yapılırken aslında ben arkadaşlarımın hepsini videosunu görmeyi çok isterdim.
Aynen.
Şöyle onlar daha tecrübeliler ya hocam. Ne yapıyorlar? Hani ben kendi yanlışımı daha kolay görebilirdim. Benim için bir yol olurdu diye düşünmüştüm. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Bunda güzel şeyler yapabiliriz. Son zamanlar artık bir şeyler öğrendik.
Birçok şeyi de öğrendiniz artık. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kendinizi bir kere daha ürününüzü bir şekilde satın. İnsanların kafasında şu anda buradaki grupta ne sattığınızı, ne aldığınızı insanlar bir bilsin. Güzel yani. Biz esas şu var. Mesela video çeken arkadaşlar diğer arkadaşlara mesela güzelce kendilerini aslında tanıtmış oldular. Onlar ne yaptı? Bütün arkadaşlar onların ne yaptığını biliyor şu anda. Ama diğer arkadaşların çoğunun ne yaptığını çoğu bilmiyor.
Evet.
Kendileri de bilmiyor bence hocam.
Yani böyle bir eksiklik de olabilir. Çünkü sonuçta siz orayı kendi ürünlerinizi de kendinizi de tanıtmak için bir mecra olarak kullanın dedik zaten. Orası onun için. Bu etkileşimi sağlamak. Sonra satarken ben şöyle bir şey yaptım. Siz nasıl yapıyorsunuz? Şöyle bir sorunla karşılaştım. Siz ne yapıyorsunuz? Ticari bir mecra burası. Her türlü bu şekil konularınızı yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Gelen yorumlara ben de katkılar yaparım. Yani güzel bir kere bir güzel şey oldu, tartışma oldu. Harika oldu. Yani gelecek arkası diye böyle bir bekledim ama bir daha <laughs> gelmedi arkası yani. Ticari şekilde konuşmak lazım. Birbirinizden çok öğreneceğiniz şey var. Bak şurada da konuşuyorsunuz, bir şeyler alıyoruz. Ama oraya yazdığınızda yazılı olarak kalıyor. İnsanlar okudukça onları tekrar tekrar o tecrübeleri yenilemiş oluyorlar. Olacaklar.
Evet.
Burada çok yetenekli arkadaşlar var hocam. Yani pek seslerini çıkarmıyorlar ama çok değerli insanlar da var. Az çok tahmin ediyorum yaptıkları yazılı ödevlerden falan da gördüğüm kadarıyla. Yani biraz önce Arzu hocam da söylediği gibi birbirimizle paslaşırsak, birbirimize sosyal medyalardan falan ulaşırsak güzel bir arkadaşlıkla ilerleyebilir.
Aynen.
Ortak çok fazla yönümüz var. İşlerimiz farklı farklı olsa da aslında. Bunu değerlendirebiliriz.
Zaten işlerinizin farklı farklı olması güzellik. Birbirinizin müşterisi olma potansiyeliniz oluşuyor. Aynı şey yaptığınızda birbirinizin rakibi olmuş olacaksınız. Geçenkinde aynı şeyi yapan bazı insanlar vardı. Yani aynı ürünleri satıyordu. 2-3 tane, 2-3 tane farklı aynı rakiplerdi. Ama burada sanırım hiç birbirinin rakibi yok. Herkes bambaşka bir iş yapıyor. Bu grubun böyle bir güzelliği de var. Yani yarın güzel bir şekilde ürünlerinizi bir tanıtın. Bakarsınız buradan birilerinden sipariş alın. Çünkü her birimiz birbirimizi 3 aşağı 5 yukarı tanıdık. Çok rahat bir şekilde. Sıcak müşterilerimiz artık yani alışveriş yapma potansiyelindeyiz. Evet. Ben sadece Trendyol'la bakıyorum.
Hocam
Güvenilir olduğu için demiş. Güzel. Evet arkadaşlar. Buyurun Emine Hanım, sizsiniz galiba değil mi?
Ben konuşmadım hocam.
Kim konuştu? Birisi Nesin?
ben bir şey soracaktım hocam.
Ha, Arzu Hanım siz mi? Evet buyurun.
<laughs> Defterime not almışım. Paranın aktığı sektörler diye soru işareti sonra konuşacağız diye şey yapmışız.
21.
Not almışım. O toptancılık dışında farklı önerileriniz olacak mı?
Yani bambaşka şeyler anlatacağım şey günü. Şu ana kadar hemen hemen anlattığım hiçbir şey söylemeyeceğim.
Mezuniyette mi olacak?
Mezuniyette şu ana kadar söylediğim, yarın da söyleyeceğim hiçbir şeyi hemen hemen söylemeyeceğim. Bambaşka şeyler anlatacağım size. Yepyeni şeyler anlatacağım size. Yani dedim siz burada sorularla siz ne kadar deşerseniz arkadaşlar o kadar çok şey çıkacaktır. Burada soru çıkmadığı müddetçe yani ben de aklıma geleni söylüyorum. Çünkü kendime göre bir sistem var. O sistemde söylemem gereken, mutlaka sizin bilmeniz gereken ana konuları anlatmaya çalışıyorum. Bütün bilgimi, tecrübemi, her şeyimi anlatmaya çalışıyorum ama siz ne kadar çok soruyla açarsanız konuları o kadar güzel şeyler çıkabilir. Zaman zaman gördünüz yani farklı şeyler soruyorsunuz. Ha ben bilmiyorsam da ya araştırır gelir yarın söylerim ya da işte Facebook grubuna çekim yapar oraya atarım. Ya da başka arkadaşlarımız biliyordur. O kalkar der ki hocam konu şöyle der. Olabilir, burada çok değerli insanlar var. Onların bilgisi olabilir. Onlardan alırız. Biz de öğrenmiş oluruz.
Hocam bir şey yaşadım ben bugün de.
Evet.
Merak ediyorum siz ya da arkadaşlar ne diyecekler. Maske istedi birisi, bir bayan. Sonra eline verdim. Sonra iyice her noktasına dokundu. Ondan sonra niye bunun teli yok falan dedi. Ne yapıyorsun hanımefendi ya demişim. Ağzımdan çıktı bir kere. Ondan sonra kadın delirdi. <laughs> Böyle bir durumda ne yapılır?
Evet, görelim bakalım bizim şeyler. Esnaf nerede? Esra Hanım ne dersin? Ahmet Bey ne dersin? Yasin Bey, Bilal Bey ne dersiniz böyle bir durumda? Sultan Hanım ne dersiniz böyle bir durumda? Emine Hanım sizde de yani veya Kadir Bey mi? Ay, Kadir Bey galiba eğitim yapıyor.
Hocam
Çok şey yapmayabilir. Evet.
benim branşım din kültürü, naz laf okurdum hocam, ben başka ne yapayım?
<laughs> Evet, bu da güzel bir taktik.
<laughs>
Esra Hanım kızı susturmaya gitti galiba. Bilgisayar açık kaldı.
Yok, görüntü vermeden bugün seyretmek, dinlemek istedim, pardon.
Peki soruyu anladınız mı? Nesrin Hanım bir soru sordu. Ben takıldım. Şu anda şey arıyorum yani ipuçları arıyorum.
Ne yaptığımı söyleyeceğim hocam. Siz, bir merak ediyorum ne diyeceksiniz.
Yani
Yani maskeyi jelatinden mi çıkardı? Jelatinden mi çıkardı? Komple yani.
Şimdi nasıl biliyor musunuz? Bir tane şey istedi, maske alacaktı. Verdim eline. Hani maske ne yapılabilir, ne arayabilirsin? Verdim, o da her noktasına dokundu. Bunun dedi teli yokmuş dedi. Ben de ağzımdan gayri ihtiyari dedim ki ya hanımefendi ne yapıyorsunuz demişim yani. <laughs> O ara karıştık.
evet, demek ki ne yapıyorsunuz demeyeceksin. Niye takmıyorsunuz <laughs> diyeceksin.
Ben de öyle değil de farklı bir olay yaşadım. Bir tane bayan geldi. Abla dedi bana dedi maske verir misin dedi. Tabii ki dedim. Maskeler o zaman poşetler içerisinde değil, sadece kutunun içerisindeydi. Hani sadece şeyden lastiğinden tuttum kibar bir şekilde verdim.
Tek.
Abla dedi bu dedi kullanılmış değil değil mi dedi. Yok canım biz az kullanılmış biraz koronalı veriyoruz dedim. Şöyle bir baktı ama koronalı satılmaz ki dedi.
<laughs>
<laughs>
Yok canım dedim biz birazcık koronalı satıyoruz. Hani azıcık koronalı dedim. Sonra dedim ki güzelim bak dedim kutunun içerisinden dedim senin yanında çıkardım ve verdim dedim.
Çok koronası yok.
Hani kullanılmış olması mümkün değil dedim. Ya dedi çok özür diliyorum ama dedi hani şey olunca dedi çok korkuyorum biraz falan dedi. Canım dedim para vermek zorunda değilsin ama biz az koronalı satıyoruz dedim ben hiç ama hiç şeyi bozmadım. Sonra özür diledi ve aldı. Yani şeye girmedim, polemiğe girmeden direkt ben fikrimi sunarak söyledim. Ama Sayma Hanım'ın söylediğinde de onu ısrarla bayanın almasını şey yapardım.
Israr ederdim yani alması konusunda, incelememesini, elini vurmaması konusunda sert çıkışırdım.
Evet. Sert çıkışırdın ama ben tatlıya bağlarım diyorsun. Evet, güzel.
Sonunda bağlardım.
Gayet güzel bağlıyorsunuz yani. Sizde de pratik zeka var galiba. Anında orada yapıştırıyor az koronalı falan filan. Güzel bir ifade. Evet, başka bu satış yapanlarda kimler? Arzu Hanım bir şey söyler mi? Sultan Hanım bir şey söyler mi? Emre Bey söyler mi? Ahmet Bey söyler mi? Yasin Bey? Sayma Hanım ben satmıyorum, karışmıyorum falan diyor. Ne diyor? Bilal Bey, siz pazarda satıyor musunuz şey? Satmıyorsunuz.
Satmıyorum hocam, yok.
Satmıyorum ben karışmıyorum diyor. Ben de satmıyorum, ben de karışmıyorum. Hadi çözün bakayım olayı.
Bize uygun değil yani, sektör olarak uygun değil.
Tekstil olunca acaba dedim belki bulunuyor mu diye sordum.
Yok hocam.
Evet arkadaşlar. Çözemedik senin sorunu ya. Ama ben Esra Hanım'a katılıyorum. Yani koluna tak git diyecekti ona. Yani sen koluna.
<laughs> İşte o an öyle olmuyor.
Efendim?
Müşterinin tepkisi çok böyle üst perdeden olunca böyle kalabiliyorsun bazen. Ben şey dedim, hanımefendi yani bunun sağlık açısından doğru bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani bu yanlış değil mi dedim. Ondan sonra biraz düştü. Sonra dedi ki bakın dedi işte siz esnafsınız, bu şekilde iş yapamazsınız falan diye bana işimi öğretmeye kalktı. Sonra dedim ki ben esnaf dahi olsam yani böyle bir durumda yanlışı hatayı savunmam, kaybedeceksem de kaybederim. İsterseniz almayabilirsiniz, koyun dedim. Sonra kadın sesini kesti, aldı ve gitti.
O her tarafını elle diye şey aldı değil mi?
Aynen. Aldı gitti.
Ha, iyi. Ben olsaydım bu ellendi. Bana bir tane ellenmemişinden <laughs> ver derdim. <laughs>
Neyse onun tarzı bir şey yapamadık yani.
Tamam. İyi, güzel yani. Evet arkadaşlar, başka soracağınız bir şey var mı? Anlatacağınız bir şey var mı?
Hocam son günkü derse misafir alabiliyor muyuz?
Buyurun Sultan Hanım.
Misafir çağırabiliyor muyuz?
Arkadaşlar, misafirin kaldırabileceği bir ders değil. Bu eğitimi baştan sona dinlememiş insanlar, geçen bakınız ne dedi dün Saniye Hanım ne dedi? Ben son bir hafta falan aldım onu arkadaşlar. Halbuki o şöyle dedim, bakınız anlayamazsınız. Konuları çok. Ya hocam ben bir kere bir göreyim dedi. Tavsiye etmiş katılanlardan bir tanesi, sen katıl diye. İlk bir hafta aldım zaten ya. Bir hafta devamlı istediler, aldım. İşte dediler yeni arkadaş falan filan dediler, aldım ama son hafta artık onu bir haftadan sonra almadım. O ısrarla iyi dedim, misafir olarak bir gün o zaman katılın dedim. Hani bir görün nedir ne değildir. Her gün istek gönderince ben de her gün kabul ettim. Baktım mezuniyete de istek gönderdi. Onu da kabul ettim. Bakınız dün sorduk ne dedi? Hocam ben geçenkinden bir şey anlamamıştım. Şimdi anladım dedi.
İşte promosyon açısından da iyi olmaz mı?
Bakınız.
Promosyon açısından.
Yok, olmaz. Olmaz, anlamaz arkadaşlar.
Hı.
Bakınız ben şundan bile endişeliyim.
Tamam.
Şu dersleri canlı ya da videodan izlememiş arkadaşlar bile o gün geldiklerinde kafalarında oturtamadıkları bazı şeyler olabilir. Ben size bir sistem anlattım. Yarın bu sistemin kapağını kapatıyorum. Ama ve lakin kapağını kapatıyorum derken artık pişti, kapandı, bu iş bitti demek değil. Size temel kurdum, çatıları, yarın çatıyı yapıyorum ve kapatıyorum değil mi? Çatı kapandı, artık bir bina oluşacak arkadaşlar. Ben bu binaya yarın bir süsleme yapacağım. Dıştan da insanlar gördüğü zaman harika bir şey. Şimdi bina nasıl kurulmuş, nasıl yapılmış, kaç katlı, nasıl oluyor bunu anlamadan bir süsleme görecek. Yani diyecek Allah Allah çingene işi midir nedir bu diyecek. Yani her tarafı boyadı, etti, süsledi. <laughs> Ya algılayamayacak arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir şey yapmak istiyorsa bir sonraki eğitime katılsın, bir sonraki mezuniyette bir şeyler anlayabilir.
Hı hı.
Yoksa birçok şeyi yerine oturtamaz, birçok şeyi yani algılayamaz arkadaşlar. Okey. Ben sizden Sultan Hanım bir şey öğrenmek istiyorum. Yarın belki unutabilirim sormayı. Zaten şey günü sorma fırsatımız olmaz büyük ihtimalle.
Buyurun.
Mezuniyet günü. Siz daha önce de bir sürü eğitim aldınız.
Hı hı.
Şimdi bu eğitim de bitti ve pazarlama ile ilgili de hemen hemen her şey bitti. Yarın ben pazarlama ile ilgili yine bir şeylerden bahsedeceğim ama <clears throat> daha böyle çatı farklı şeylerden bahsedeceğim. Yani daha önceki almış olduğunuz pazarlama eğitimleriyle bu eğitim arasında farklılık, uyumluk, uyumsuzluk, daha iyilik, daha şeylik nasıl böyle bir şey gördün? Gerçi geçen bir şey biraz bahsettin ama henüz dersler bitmemiş olduğu için belki kafanda o günkünden bugüne kadar biraz daha bir şeyler değişmiş olabilir.
Hı hı.
Daha oturmuş olabilir diyeyim daha doğrusu.
Yani birincisi sistemli bir şekilde ilerlediğiniz için en başta da söylemiştim ilk 8. derste falan içsel bir yolculuk yani hani şeyde karar veriyoruz. Biz ne yapmak istiyoruz? İşte farkındalık oluşturmak adına da basamak basamak ilerlediği için bizim eğitimlerimiz bu şekilde olmuyor. Yani bizim eğitimlerimiz işte satışsa satış ama satış kısmında da şeyi ilk defa duydum. Bu sosyal medya ile ilgili o verdiğiniz 3-4 saat hani satış teknikleriyle ilgili işte atıyorum avlama tavlama falan onların hepsini ilk defa burada duydum.
Arkadaşlar o benim yani diğer şeyde de o şekil yok. Var bir çatı ama ben onu kendim birazcık değiştirdim. Yani eğitimin birçok yerinde farklı bir takım nokta şeyler, vuruşlar yaptım. Kendi tecrübelerimle, şeylerimle. Evet.
Evet, o kısım benim için önemli. Yani o yüzden o kısımla ilgili çalışmaya çalışıyorum. Satış noktasında da öğrendiğim teknikler dışında bilmediğim bazı nüanslar olduğunu fark ettim. Onlar da etkili oldu. Yani benim adıma ben sadece şunu şey yapabilirim, diyebilirim. Ben sistem kurmak adına bizim network sistemi farklı bir sistem biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ticari kısmına hepsi, ticari kısmına anlattığınız kısım uyuyor. Satış kısmına uyuyor. Ama network sistemin farklı bir kısım. Onunla da ilgili sizden özel sonrasında yardım almayı planlıyorum. Ben çünkü satışla belirli bir noktaya kadar gelebiliyorum satış yaparak. Ama asıl hedefim yani süreklilik arz eden bir sistem kurmak.
Evet.
Sistemle daha çok para kazanıyoruz. Bizim sistem de iki en üzerinden ilerliyor.
Kesinlikle.
Hani anlattığınız kısım aynen iki en şeklinde ilerliyor.
İki dal üzerinden.
O yüzden o kısma gelecek misiniz diye de çok heyecanlıydım. Onu sonrasında özelden görüşsek daha iyi olacak.
Evet. Ya o tamamen yani bu özel bir şey, spesifik o. Ben genelde strateji ve genel şey üzerinde bütün sektörlere, bütün herkese uyabilecek bir şey anlatıyorum.
Aynen.
Hususi şeylere girmedim biliyorsunuz.
Evet. Yani yedisinden en düşük ticaret yapanla en üst kademede ticaret yapana kadar herkesin uygulayabileceği bir sistemden bahsediyorsunuz.
Aynen.
Büyük oynayanlar büyük kazanır, küçük düşünenler küçük kazanır stratejisiyle. Yani ben çok etkilendim. İnşallah işime de uygulayabilirim ve ilerleme kaydedeceğime inanıyorum. Buradaki birçok arkadaşım da gerçekten etkili bir şekilde kullandığında işini bir üst seviyeye taşıyıp belki daha üst seviyelere taşıyabileceğine inanıyorum.
Adım adım zaten bu. Yani bir anda çok yukarı gidilmez arkadaşlar. Mevcut bulunduğunuz durum her zaman söylüyoruz. Arzuladığınız durum. İkisi arasında 10 basamak varsa bir anda 10. basamağa atlayamazsınız. Atlarsanız da zaten ya bir yerinizi kırarsınız, bir şeyler yaparsınız. Mutlaka ya 1-1 çıkacaksınız ya 2-2 çıkacaksınız. Eğer çok becerikliyseniz 3-3 çıkacaksınız. 10'unu birden çıkamazsınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir de networkçülerin çoğu biz bir şekliyle eğitim şeyine başladığımızda ya biz çok fazla eğitim alıyoruz gibi bir cevap veriyorlar. Hani sen onlardan farklı ne anlatabilirsin ki?
Evet.
Onlar bir sürü farklı farklı hocalar, farklı farklı konularında uzman insanlar. Elbette yani ben onların uzmanlıklarına bir şey demiyorum. Mutlaka uzmanlık oldukları konularda benden çok daha iyi olabilirler. Ama benim anlattığım şeye tamamı bir araya geldiğinde tamamen benim anlattığım şey ortaya çıkmaz. Onlar kendi dallarında uzmanlar. Ben bir sistem uzmanıyım. Yani sıfırdan birini alıp komple efendim sistem kurma, iş kurma ve işini sonsuza kadar, sonsuza derken büyütebildiği kadar büyütebilme sistemi var burada.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sultan Hanım, değerlendirmesi için teşekkür ediyorum. Yani o tarafı gören birisinin bu şeyini öğrenmek istiyordum.
Ben teşekkür ederim.
Ben bir sürü şeyim var, takipçim var, şeyci, networkçü. Yani eğitimle ilgili şeye geldiğinde ya hocam bize zaten ton bir sürü eğitim veriyorlar. Yani biz bir sürü eğitim alıyoruz. Yani siz onlardan farklı ne anlatabilirsiniz? Ne anlatacaksınız ki? Satışı zaten bize bir sürü satış anlatıyorlar falan gibi sistemimiz var. Dedikleri oluyordu. O noktada benim için bir şey olmuş oldu.
Biz yatacağız sanki.
Evet arkadaşlar. Başka bir şey demek.
Zoom bugün de kabul etmiyor.
Evet, seni ikide bir atıyor yine. Bu bir iki kişiye gıcık.
Aynen, o da en güzel, en heyecanlı yerinde.
Evet, bu bir iki kişiye gıcıklığı var. Sultan Hanım'a, size, Arzu Hanım'a, üçünüzü durmadan zaman zaman atıyor.
Hocam,
Evet, Emine Hanım, siz az önce el mi kaldırdınız?
hocam çok hızlı bir şey. Evet hocam, çok hızlı bir şey soracağım.
Ha, buyurun. Tabii ki sorun.
Hocam Instagram reklamları gerçekten çok güzel oluyor. Bu avlama yöntemi için çok vakit harcıyoruz ama onu Instagram mesela 24 saat için 9 TL gibi bir ücrete yapabiliyor.
Tabii.
Orada hocam ben geçen sefer yaptığımda hedef kitleyi çok geniş tuttuğum için çok iyi bir verim alamadım. Hani onları doldurmak çok etkili. Yani bilerek doldurmak gerekiyor.
Tabii ki.
Hedef kitle adı diyor hocam. Sonrasında ilgi alanları var alttaki kutucukta.
Hı hı.
Hedef kitle adına giyim yazmam yeterli mi? Onu soracağım.
Yani yeterli değil bence. Tabii senin işini tam olarak şey yapmıyorum da sadece giyim arayan değil. Tekstil, giyim, yani o hedef kitleyi biraz çoğaltabilirsin. Fakat şu çok önemli. İlk söylediğin çok önemli. Hedeflediğinde sen ödediğin parayla seçtiğin insan çok fazla olursa doğrudan hedef kitleye ulaşmak sıkıntı olabilir biraz. Ama güzelliği ne? Reklamın ilk reklama tepki veren insanların özelliklerinde insanlara göstermeye başladığı için sistem, algoritma. O yönüyle bir artı var. Fakat mümkün oldukça parana göre tutacaksınız.
Biraz küçük tutmak gerekiyor o zaman hocam.
Yani mümkün oldukça 5.000, 10.000, 20.000'i çok geçirmeyeceksiniz arkadaşlar. Sen küçücük bir, ha şu var, dev bir para veriyorsundur. Bir sürü insana tekrar tekrar gösterilecektir. O zaman tutun 1 milyon kişi, 100 bin kişi, 200 bin kişi, 500 bin kişi. Ama sen zaten biraz önce dediğin gibi hani günlük 9 lira, 8 lira belirli bir, yani KDV'siyle beraber 9 lira civarında bir şey. Bu kadarlık bir reklam veriyorsan orada 100 bin kişi demek senin çöpe gitme ihtimali. Çünkü ilk tepki gösteren ilgisiz bir insan olabilir. Seninle doğrudan alakası olmayan bir insan olabilir. Ve algoritma otomatik olarak yanlış yönlenebilir.
Evet hocam, onları doldurmak gerçekten dikkat istiyor.
Böyle bir risk var. Onları çok... Ha, ne dedim bakın.
Ben
Evet. Ne dedim? Şey dedim yani %80'ini orayı doldurmak için harcayacaksınız. Yani ne yazmalıyım? Daha başka ne yazmalıyım? Daha isabetli vermek için kim? Neden alır? Ne olmalı? Yani onu çok iyi dolduracaksınız. Ondan sonra bilgisayarın başında zaten tık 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 onları bulacaksınız, işaretleyeceksiniz. Mümkün oldukça da paranıza göre minimize edeceksiniz hitap o insanları ve aynı insanlara çıkarmaya çalışacaksınız bir sonraki reklamlarınızı da. Hep farklı insanlara değil. Çünkü bir kerette insanlar almayabilir. İkincide, üçüncüde, dördüncüde sizi tanıyor artık onlar. Devamlı görüyorlar çünkü.
Evet hocam, zaten yönlendiriyor da dediğim gibi dikkatli olmak gerekiyor hocam.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Hocam Instagram'da çekiliş yapmak da aslında faydası oluyor.
Olabilir.
Çekiliş.
Bunlar güzel taktikler. Çekiliş yapabilirsiniz. Şu anda sanırım çekilişleri yasakladı Instagram. Öyle bir şey yani yapılmasına çok müsaade etmiyor. De kilitleyebilir şeyimizi.
Ya ben telefon şey diyor mesela benim kazanmak için etiketle ya da şeyi kaydet. Bu gönderiyi kaydet diye şimdi şey koymuşlar, şart koymuşlar. Bir arkadaşınızı etiketleyin ve bu gönderiyi kaydedin şartıyla birkaç çekiliş gördüm ben Instagram'da.
Yani kısıtlamış olabilir. Belirli tamam neden beğeni bilmiyorum neyi kısıtladı da yani öyle bir şey duydum. Çünkü dediler ki çekiliş yaptık. Instagram bizim şeyimizi kilitledi. Sayfamızı kilitledi.
He, anladım.
Yani dolayısıyla şu anda bu tip böyle hileli şeyleri adam istemiyor. Diyor ki kardeşim bana para vereceksiniz. Ben sizin istediğiniz insanlara göndereceğim. Kendi kendinize artık bu şeyleri bitirecek adam. Gördüğü her türlü hileyi ortadan kaldırmaya çalışıyor. Diyor ki ya diyor çok süper içerik yapacaksın. Çok güzel avlayacaksın. Yani oltan süper olacak. Hikayen süper olacak. Ürünün süper olacak. Çıt diye satacaksın diyor. Teklifin güzel olacak diyor. Ya da diyor yani bana parayı vereceksin. Doğru hedefleme yapacaksın. Ben onlara göstereceğim, satacaksın diyor.
Onların yaptığı daha güzel değil mi hocam? Uğraş yok bir şey.
Ben
Hedeflerini belirliyorsun. Veriyorsun 9 lira 10 lira para. O güzel bir şey yani. Yok takipçi kasmıyorsun bilmem ne falan.
Ya güzel tabii ki. Yani bence influencerlara, şunlara bunlara bilmem bir sürü para vermektense, çünkü onlar çok dev paralar istiyorlar, çok şeyler ve dönüşümleri de ne kadar faydalı çok fazla bilmiyorum. Yani çoğunun takipçisi bitti zaten biliyorsunuz. Etkileştiği insan. O etkileştiği insanlarda ne kadar sizin alıcınız var? Gerçekten o mesela şunu bulursunuz. Hedef kitlesi ve etkileştiği insanlar sizin ürünlerinizi alıcı insanlar olduğuna %100 bilirsiniz. O zaman değebilir. Yoksa arkadaşlar yani doğrudan en güzeli Instagram. Verin reklamı, daha isabetli bir şey. Daha uygun fiyat. Böyle bir fiyata şu anda bulunmaz. Belki bir iki sene sonra adam çok abuk fiyatlar yapabilir yani. Yani çok yapacağını da zannetmiyor ama yükseltebilir fiyatları. Adım adım yükseltebilir.